Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelimin yapılışını anlatacağım. Anlatıma geçmeden önce sizlere örneğin yakından duruşunu göstermek istiyorum. Çantanın tabanına kalın keçe sabitledim. Diğer kısımlarına ise ince keçe sabitledim. Sonra astarladım. Sizler isterseniz direkt astarlayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi önce tabanına kalın keçe, diğer kısımlarına ise ince keçe sabitleyip sonra astarlayabilirsiniz. Tercih sizin. Bugün bu modelimin farklı bir rengini hazırlayacağım. Aslında rengarenk bir çanta hazırlamayı düşünüyorum. Ana rengini siyah yapmayı düşünüyorum ve bu kısımlarını ise rengarenk hazırlamayı düşünüyorum. Ve şimdi çantamı hazırlamaya başlıyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün rengarenk bir çanta hazırlamayı düşünüyorum. Çantamın örneğini oval bir taban üzerine kuracağım. Daha önceden oval bir taban hazırlamıştım. Tabanımı kırk zincirle başladım. Toplamda on sekiz sıra sık iğne ördüm. Sizlere ölçüsünü de göstermek istiyorum. Tabanımın eni otuz dört santim. Genişliği ise on bir santim. Bu modelimde üç milim tığ kullanacağım. Ben renklerimi de seçtim arkadaşlar. Toplamda dört renk olacak. Çantamın ana rengi siyah olacak. Ve içine de bu üç rengi kullanacağım. Sizler isterseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ya da sadece iki renkli, üç renkli, dört renkli, zevkinize göre renkleri seçebilirsiniz. Ve şimdi çantamı hazırlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, birinci sırama başlıyorum. Bu sıramda her boşluğun tek kanadına sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Bu şekilde.
İşaretleyicimin olduğu yere kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. İşaretleyicimin olduğu yere geldiğimde tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, işaretleyicimin olduğu yere geldim. Şimdi işaretleyicimi çıkartıyorum ve bu boşluğun tek kanadına iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki. Bu köşede arkadaşlar dört tane arttırma yapacağım. İlkini ilk işaretleyicimin olduğu boşluğa yapıyorum. İkincisini buraya, üçüncüsünü buraya, dördüncüsünü ise işaretleyicimin olduğu boşluğa yapıyorum. Şimdi tekli sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet, şimdi ikinci arttırmamı yapıyorum arkadaşlar. Karşımdaki boşluğa iki tane sık iğnemi yapıyorum. Buradaki arttırmalarınızı göz kararı ayarlarsınız arkadaşlar. Ben de göz kararı ayarladım. Fazla bir önemi yok. Bir tane buraya, bir tane de buraya yapacağım. Ve devam ediyorum. Evet, bir tane de bu boşluğa arttırmamı yapıyorum. bir, iki ve tekrar tekli sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi diğer işaretleyicimi de çıkartıyorum ve bunun boşluğunun tek kanadına iki tane sık iğnemi yapıyorum ve son arttırmamı. Evet. Bundan sonra her bir boşluğa bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğim arkadaşlar. İşaretleyicimin olduğu kısma geldiğimde arttırmamı yapıyorum. Buraya da bir tane arttırmamı yapıyorum. Buraya da bir tane ve işaretleyicimin olduğu yerde bir tane arttırma yapıyorum. Yani toplamda bu köşede de dört tane arttırmamı yapacağım. Sıramı tamamladığımda tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, birinci sıramı tamamladım. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sıramda farklı bir renk kullanacağım. Ve şimdi sizlere renk geçişini göstermek istiyorum. İlk önce tığımdaki ipimi uzatıyorum ve hemen yanındaki boşluğun, bakın yanındaki boşluğun arka tarafından bu şekilde tığımı batırıyorum. Ve ipimi bu şekilde tığıma takıyorum. İpimi arka tarafa çekiyorum ve biraz uzatıyorum. Tekrar ön tarafına dönüyorum. Hemen buradaki boşluğa batıyorum. Bir de az önceki tığımdaki ipime batıyorum. Ve şimdi diğer rengime geçiyorum. Diğer rengimi tığıma taktım. Ve tek seferde bu şekilde çıkarttım. Ve bir tane sık iğnemi yaptım. Evet, ikinci sırama başladım arkadaşlar. Bu sıramda ise bir tane sık iğne yapacağım. Bir tane zincir çekeceğim. Bir boşluk bırakıp diğer boşluğa tekrar sık iğnemi yapacağım. Evet. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğuma sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğuma sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğa sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğa sık iğnemi yapıyorum. İkinci sıram da bu şekilde arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Sıramın sonuna geldiğimde tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İkinci sıramı tamamlamak üzereyim. Ve şimdi birleştirmeye geçiyorum. İpimi daha önceden kesmiştim. İpimi çekerek bu şekilde çıkartıyorum. Ve karşımdaki boşluğa bakın, buraya arka taraftan batıyorum. İpimi tığıma doluyorum ve ipimi arka tarafa çekiyorum. Tekrar ön tarafına geçiyorum. Bakın buraya dikkat edin. Buradaki boşluğa arka taraftan batıyorum ve ipimi tığıma doluyorum. İpimi tekrar arka tarafa çekiyorum.
Evet, birleştirmemi de yaptım arkadaşlar. Bakın burada boşluğum var. Burada da boşluğum var. Tam eşit şekilde geldi. Burada iplerimi birbirine bağlıyorum ve sağlamlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sırama başlıyorum. Bir diğer rengimi alıyorum. Hemen buradaki boşluğa batıyorum. İpimi dolayıp bu şekilde çekiyorum ve bir tane sık iğnemi yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Milüstümü alıyorum. Hemen aynı boşluğa batıyorum. İpimi tığıma doluyorum, çekiyorum. Bu şekilde ilk önce bir tanesini, sonra diğer iki tanesini tığımdan çıkartıyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bu şekilde ipimi çekiyorum. İlk önce birincisini, sonra iki tanesini çıkartıyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Aynı boşluğa üçüncü kez batıyorum ve aynı şekilde ipimi bu şekilde çekiyorum. İlk önce bir tanesini, sonra diğer iki tanesini çıkartıyorum. Şu an tığımda dört tane ilmeğim var arkadaşlar. Tığımı ipime doluyorum ve tek seferde hepsini çıkartıyorum ve kilitliyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Bu sefer diğer boşluğa batıyorum ve az önceki gibi ipimi çekiyorum. İlk önce bir tanesini, sonra iki tanesini çıkartıyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İpimi çekiyorum. İlk önce bir tanesini, sonra iki tanesini çıkartıyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Aynı boşluğa üçüncü kez batıyorum. İpimi çekiyorum. İlk önce bir tanesini, sonra diğer iki tanesini çıkartıyorum. Şu an toplamda dört tane yine ilmeğim var arkadaşlar. İpimi doluyorum ve hepsini tek seferde çıkartıyorum ve kilitliyorum. Milüstümü alıyorum. Hemen diğer boşluğa az önceki işlemi tekrar yapıyorum.
Evet. Tekrar dört tane ilmeğim var arkadaşlar. İpimi alıp hepsini tek seferde çıkartıyorum ve kilitliyorum. Bu sıramda bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Sıramın sonuna geldiğimde tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Üçüncü sıramı tamamlamak üzereyim. Şimdi birleştirmeye geçiyorum. Karşımdaki üçlü trabzanın sol tarafındaki boşluğa batıyorum. Bakın. Üçlü trabzanın sol tarafındaki boşluğa batıyorum. İpimi alarak tek seferde çıkartıyorum. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sırama başlıyorum. Dördüncü sıramda diğer rengime geçeceğim. İpimi aldım. Tığıma bu şekilde taktım ve bu şekilde çektim. Siyah ipimi çekerek ipimi sıkıştırıyorum. Evet, şimdi dördüncü sırama başlıyorum. Az önce battığım boşluğa tekrar batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bu üçlü trabzanların arasındaki boşluğa batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar diğer boşluğa batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Hemen buradaki boşluğa batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu sıramda bu şekilde arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Sıramın sonuna geldiğimde tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Dördüncü sıramı tamamlamak üzereyim. Şimdi birleştirmeye geçeceğim. İlk önce bir tane zincir çekiyorum ve ipimi bu şekilde çekerek çıkartıyorum. Hemen karşımdaki ilk sık iğnenin sol tarafındaki boşluğa arka taraftan batıyorum. İpimi tığıma doluyorum ve ipimi arka tarafa çekiyorum.
Tekrar çantanın ön tarafına geçiyorum. Evet, bu şekilde göstereyim. Bakın buradaki buradaki boşluğa arkadan batıyorum. İpimi bu şekilde çekerek arka tarafa çekiyorum. Dördüncü sıramı da tamamladım arkadaşlar. Beşinci sırama geçiyorum. Ama ilk önce buradaki ipleri bağlıyorum. Şimdi beşinci sırama başlıyorum arkadaşlar. Diğer rengime geçiyorum. Hemen buradaki aynı boşluğa batıyorum. İpimi alarak çekiyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Milüstümü alıyorum. Aynı boşluğa batıyorum ve her zamanki gibi ilk önce bir tanesini, sonra iki tanesini çıkartıyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Aynı boşluğa ikinci kez batıyorum. İpimi çekiyorum. İlk önce bir tanesini, sonra iki tanesini çıkartıyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Üçüncü ve son kez aynı boşluğa batıyorum. İpimi çekiyorum. İlk önce bir tanesini, sonra iki tanesini çıkartıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim var arkadaşlar. İpimi doluyorum ve hepsini tek seferde çıkartıyorum ve kilitliyorum. Tekrar milüstümü alıyorum. Hemen onun yanındaki boşluğa az önceki işlemin aynısını yapıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğim var. İpimi alıp hepsini tek seferde çıkartıyorum ve kilitliyorum. Bu sıramda bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Örneğimiz iki sıradan ibaret. Bundan sonrasını anlatmama gerek yok. İstediğiniz ölçüye ulaşana kadar aynı şekilde örmeye devam edersiniz. Ben de istediğim ölçüye ulaşana kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Çantamın örmesini tamamladığımda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çantamın örmesini tamamladım. Çantamın sonlarında iki sıra siyahtan sık iğne ördüm. Çantamın örmesini tamamladım. Çantama iki yüz doksan gram ip kullandım. Sizlere ölçüsünü de göstermek istiyorum. Eni otuz dokuz santim.
Çantanın boyu taban hariç yirmi dokuz santim. Sizlere örneğin yakından duruşunu da göstermek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videonun sonunda çantanın son bitmiş hali mevcut. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.